Merhabalar, tekrar karşınızdayım. Ya Ramazan ayı birazcık benim dengemi bozduğundan, birazcık da beni yorduğundan dolayı en iyisi sahura kadar çalışayım. Sahurda bir video yayınlayayım. Sizleri de yalnız bırakmayayım istedim. Umarım iyi olmuştur. Umarım ki sizlere eşlik edebilmişimdir diyerek hemen konularımıza geçmek istiyorum. Lütfen sizler de bu esnada videoyu beğenerek ve teşekkürler butonunu kullanarak bilgisayar organizasyonumuza destek vermeyi unutmayınız. Teşekkürler. Zannedersem son günlerde Sayın Şimşek'in basına vermiş olduğu beyanatları hepiniz okumuşsunuzdur, dinlemişsinizdir, bir yerlerden görmüşsünüzdür. Orada dikkatinizi çeken şeylerden en önemlisi dolar döviz artmayacak, artmadı. İnsanlar neden dolar alıyorlar, neden döviz alıyorlar anlamıyorum. Minimalinde bir şey söylemiş Sayın Şimşek. Peki bunu neden söylemiş olabilir? Yoksa kendisi işte son dönemlerdeki dövizin, doların artışını görmüyor mu? Yani şunun şurasında göz açıp kapayasıya dolar yirmi beş T L'lerden otuz iki T L'lere geldi. Hadi doları görmüyor. E, Sterlin otuz iki otuz üç T L'lerdeyken bugün kırk bir T L'ler üzerinden işlem görmekte. Gram altın daha dün gibi bin sekiz yüz T L'lerdeyken bugün iki bin iki yüz yirmi beş iki bin iki yüz elli T L aralıklarından işlem görüyor. Ve bunun da yanı sıra son videomu izleyenler hatırlayacaklardır. Merkez Bankası rezervlerimiz son bir ayda hızlıca erimekte ve tükenmekte. Şu an grafik aklımda değil ama neredeyse son bir aylık süreçte Merkez Bankası'nın rezervlerinden beş milyar ila on milyar dolar arasında bir rezerv tükendi. E, bizler hepimiz, bu kanalı izleyen herkes artık tecrübeli ve çok iyi biliyorsunuz ki Merkez Bankası'ndan bu dövizin çıkmasının nedeni seçim öncesi doları, dövizi dengelemek içindir. Sokaktan herhangi birini çevirsek o da buna, bunu söyleyecektir. Bunun benzeri bir şeyler söyleyecektir elbette. Herkes biliyor. Ama Sayın Şimşek neden bunu görmüyor veya doğru tabir şu: neden görmek istemiyor? Tamam. Gelin otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç gününe, seçimden hemen sonrasına geri dönelim. Bakalım Sayın Şimşek geldiğinde dolar, döviz ne kadarmış, altın ne kadarmış, şimdi ne kadar? Ve Sayın Şimşek gerçekten de bu aralıklardaki olan biteni bilmiyor mu? otuz bir Mayıs sabahı dolar yirmi altmış altı T L, Euro yirmi iki sıfır beşlerden işlem görmekte. Sterlin de yirmi beş nokta elli T L civarında. Bugün dolar neredeyse otuz iki T L'nin üzerinde işlem görüyor. Euro otuz beş T L'ler civarında, Sterlin de kırk bir T L. Şimdi çıkaramadım ama o günlerde zannedersem gram altın bakarsanız sizler de bin iki yüz elli T L civarındayken bugün demin de söylediğim gibi iki bin iki yüz elli T L'ler civarından işlem görmekte. Velhasıl Sayın Şimşek dolar döviz artmıyor, artmayacak da derken sizce bu rakamları görmüyor, bu rakamları bilmiyor olabilir mi? Ben ihtimal vermiyorum. Eminim ki kendisi de her gün açıp bakıyor ve her gün de bu rakamları görmekte. Bal gibi biliyor. Hatta Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yılı dolar beklenti fiyatının kırk T L olduğunu ilk başta kendisi biliyordur herhalde. Peki gelelim bu basına vermiş olduğu söylemlerin altında yatan gerçeğe. Kendisi ekonominin başında olan her kurmay gibi, tıpkı zamanında Berat Albayrak gibi, tıpkı gözleri parıldayan bakanımız gibi, hatta geçmişte Yiğit Bulut'un kullanmış olduğu söylemlerin neredeyse ama neredeyse bir bakıma aynısını kullanmakta. Ve elbette bu piyasaya Bu söylemler pozitif yansıması gerekiyor. Bunun amacını kullanmaktan Mehmet Şimşek bunu amaçlıyor ve bunu tasarlıyor. Ve anlaşılabilir bir durum. Ama bu ülke vatandaşı artık bu söylemlerin çok ötesine geçmiş bir durumda. Herkes ekonomist oldu. Herkes finans uzmanı oldu. Herkes bütçeyi takip ediyor. Herkes Merkez Bankası rezervlerini takip ediyor. Herkes her gün doları, dövizi, altını takip ediyor. Herkes kripto paraları, hisse senedi piyasalarını takip ediyor. Herkes ama herkes artık ekonomik okur yazarlık peşinde koşuyor. Niye? Kendisine bir şeyler katabilmek için. Niye? Daha güçlü olabilmek için. Niye? Gelecekte daha makul yaşayabilmek için. Neyin ne olduğunun, seçimlerden hemen öncesinde, seçimlerden sonra neler olabileceğinin en ufak zerresine kadar farkındalar. Ve bu farkındalık işte bu insanları bugünlerde dolara, dövize, altına yönlendirmekte. Bunu siz bilmiyor musunuz Sayın Şimşek? Elbette siz de biliyorsunuz. Bal gibi siz de biliyorsunuz. Ya dün bir takipçim yazmış, bilmiyorum yani konuya tam hakim değilim ama ya piyasada nakit dolar döviz bulunamaz oldu Muratçım diyor. Yani bulamıyoruz, alamıyoruz diyorlar. Ve emin olun bu durum bana şaşırtıcı gelmiyor bile. Ben vatandaşa asla kızmam. Kızacağım vatandaşı kendi parasından soğutana, kendi parasını tutamayacak seviyeye getirene, her gün enflasyon karşısında eriyen paramızı tutmamak için elinden ne geliyorsa yapan siyasilerimize ve ekonomistlerimize kızarım. Vatandaşın suçu ne olabilir? Her gün cebinde tuttuğu para gün ve gün, gün ve gün, gün ve gün eriyorsa vatandaş da bunun çaresini arar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Söylenen ile kastedilen çok farklı şeyler. İstenilen seçim öncesi insanlar döviz almasın, dolar almasın. Ama onlar da çok iyi biliyorlar ki çarklar dönmedikçe, enflasyon düşmedikçe, para erimeye devam ettikçe, piyasa canlanmadıkça bunlar olmayacak. İnsanlar yönelmeye devam edecekler. Herkesin bildiğini de saklamanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Kartlar açık oynanmalı. Herkes bilmeli, herkes görmeli ki zamanında dervişin çıkıp tane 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 herkesin suratını anlattığı gibi anlatılsın ki herkes ona göre bir yol arasın. Herkes ona göre bir yorgan bulsun kendi üzerine. Ben son dönemlerdeki gerek Sayın Şimşek'in gerek siyasilerin ya para yok, para yok, para olsa veririz demelerini herkesin tersine olumlu bir şey olarak görmekteyim. E biz bu zamana kadar olmadığını biliyorduk zaten. Artık saklama gereği duymuyorlar. İşte saklama gereği duymadığınız zaman halk da ona göre önlemler alır. Ya siz her şeyimiz var, çok şükür, bolluk var, yağıyor derseniz ya halk da der ki ulan demek ki yani böyle ya der. Ve har vurup harman savurur. Ya gerçekler önemlidir. Saklamamak gerekir. Özellikle finansal çevrede bu gereklidir. Ekonomide bu gereklidir. Bir yandan da borsayı anlatayım sizlere. Doları bir kenara bırakalım. Herkes neyin ne olacağını az çok biliyordur. Altının da herkes ne olacağını az çok biliyordur ama finalde altın konusunda farklı bir şey daha anlatacağım. Birazcık borsa konuşalım. Son günlerde borsa düşüş eğiliminde. Ben hala çok derin düşüşler beklemiyorum. Bu düşüşlerin olabileceğini de sizlere zaten dilimin döndüğünce anlattım. Yani bu düşüşler normal gibi. E piyasaya bu kadar olumsuz haber düşerse borsa da bundan nasibini alır.
Biliyoruz. Yani Fitch'in arttırmış olduğu kredi notumuz bile çok fazla ilaç olmadı. Bugün sizlerle Twitter üzerinden Japon borsasını paylaştım. Hatta gelecek günlerde videolarımda da yer vereceğim. Ya Japonya resesyonda, parası diğer para birimleri karşısında diplerde ama ihracatları uçuyor. Borsası kazandırmaya devam ediyor. Bizde neden böyle değil? Biz resesyonda olmadığımız halde böyle değil. Anlatacağım, merak etmeyin. Bizim borsamızda toparlanacaktır elbette. Tekrar kazançlarını sağlayacaktır. Ama borsanın önünde çok riskli bir durum var. Herkesin bilmesi gerekiyor. Bunu da bilmesi gerekiyor herkesin. O da seçimler ve seçim sonu olacaklar. Son videoda da anlattığım üzere basına düşen işte Şimşek görevden alınacak haberleri doğruyu yansıtıyor mudur bilemem. Ben henüz böyle bir şey olmasına imkan vermiyorum. Henüz derken seçimden hemen sonrasını kastediyorum. Ve, ve fakat herkes biliyor ki olmaz olmaz. Olası hükümetin seçimlerden istenileni alamaması, alamamasının faturası elbette ilk olarak Sayın Şimşek'e kesilecektir. İşte emekliye verilemeyen, istenilen maaş zamları, asgari ücretin her geçen gün erimesi derken elbette ki gözler ekonomi yönetimine dönecektir. Sayın Şimşek'e dönecektir. iki iki daha dört. Bence dediğim gibi seçimden olumsuz bir senaryo doğsa bile hemen görevden almazlar. Böyle bir krize imza atacaklarını düşünmüyorum. Ama Kasım, Aralık ayında neler olabilir? Gerçekten ben de sizler gibi merak etmekteyim. Bir yandan da şöyle de bakabiliriz. Ya AK Parti'nin seçimlerden istediğini alabilmesi, özellikle İstanbul'u alabilmesi de Sayın Şimşek'e yazar. Sayın Şimşek daha da güçlenebilir. Bu ama vatandaşın işine gelmez. Neden? Çünkü daha büyük ekonomik reformlar gelebilir. Güçlüyse ve bakın biz bunları yaptığımız halde insanlar hala bize işte oy veriyorlar, biz daha da güçlüyüz imajıyla birlikte daha büyük reformlar gelebilir. Elbette ki bu ekonomik reformların yükü yine orta sınıfa ve alt sınıfa yüklenecektir. Bugün biniyor, gelecekte daha çok binecektir. Kamuda tasarruf mu dediniz? Bence onu unutun, o iş olmayacak. Ben videoyu çekerken zaten kredi kartı nakit avans zammı da geldi. Bunlar gelmeye devam edecektir. Nereye bağlayacağım? Lütfen ama lütfen burayı iyi dinleyin. Çok sevdiğim bir yazar var. Birçoğunuz da kitaplarını okumuşsunuzdur. Zaten burada kitaplıkta da var. İşte Harari'nin kitapları. Harari'den bahsetmekteyim. Geçen gün bir söyleşisine denk geldim. Buraya aslında videoyu koyacaktım ama telif hakkından kaynaklı olduğundan dolayı koyamıyorum. Ama sizlere kişinin ne dediğini şöyle kırmızı kalemle altını çizdim, okuyacağım. Kendisi zaten bizlerin, en azından bu kanalı takip edenlerin bildiği bir şeyi tekrarlamış. Diyor ki ilk defa insanlık tarihinde ilk defa dünyanın üç yıl, beş yıl, on yıl, yirmi yıl sonra nasıl olacağı konusunda bir fikre sahip değil insanlık diyor. Tekrarlayayım. İnsanlık tarihinde ilk defa dünyanın üç yıl, beş yıl, on yıl, yirmi yıl sonra nasıl olacağı konusunda hiç kimse bir fikre sahip değil diyor. Bakın geçmişte dünya tahmin edilebilir bir yerde. Çok değil. Bakın bundan beş yıl öncesinde Muratçım şunun fiyatı sence yıl sonu ne kadar olur dediğinizde aşağı yukarı yıl sonu fiyatını hesaplar sizlere söyleyebilirdim. Ama artık öyle değil. Dünya ve finansal sistem değişti. Görüyorum bazı uzmanları yıl sonu şunun fiyatı şu kadar olacaktır diye tahminlerde bulunuyorlar. Ve cidden şaşırıyorum. Çünkü artık dünya tahmin edilebilir bir yer olmaktan çoktan çıktı. Bunun siz de farkındasınız. Şöyle iki bin on dokuz öncesi ve iki bin on dokuz sonrasına bir bakın isterim. Finansal piyasalar hepten tahmin edilebilir bir yer olmaktan çıktı. İnanın bana, hani soruyorlar ya bana, Muratçım dolar otuz bir T L alınabilir mi diye. Muratçım şu hisse senedi yüz T L olmuş alınır mı diye. Altın iki bin olmuş alınır mı? Sterlin kırk bir T L olmuş alınır mı? Araba bir milyon T L alınır mı? Ev dört milyon T L alınır mı gibi. Sizlere çok samimi olarak söyleyeceğim. Bugün otuz T L olan, otuz bir T L olan dolar aslında üç T L. Çünkü bugünün otuz T L'si bundan birkaç yıl öncesinin üç T L'si. Koyun bakalım enflasyon rakamlarını ortaya, sizler de göreceksiniz. Affedersiniz, bazı yerlerde V C ücreti olmuş otuz T L. Muratçım şu hisse senedi yüz T L alınır mı? Sevgili kardeşim, o hisse senedi yüz T L değil. O hisse senedi aslında on T L. Koy bakayım dolar enflasyonunun onun üzerine, göreceksin kaç T L olduğunu. Bakın göreceksiniz, bu dediğimi not alın. Dünya ve finansal sistem bu şekilde vahşice ilerlemeye devam ettikçe o yüz T L'nin ne çabuk on T L olduğunu hep birlikte göreceğiz. İşte bugün yüz T L aman yarabbi çok para dediğiniz şey reel fiyatının bir gün bin T L olduğunu gördüğünüzde şaşırmayın. Yani o bin T L yüz T L olacak. Sırf bunun algısını yönetebilmek için beş yüzlük binlik banknotlar çıkmıyor zaten. Ya geçmişte bir milyon T L'ye daire alıyorduk. Ne bir milyon T L'si? üç yüz bin liraya daire alıyorduk. İşte yüz bin liraya araba alıyoruz dediğiniz dönem çok uzakta değil yani öyle. Bundan iki üç yıl öncesine dönün göreceksiniz. Çok mu uzak iki üç yıl? Harari'nin de söylediği gibi önümüzdeki beş yılı tahmin bile edemiyoruz. Neler getireceğini ve götüreceğini de elbette bilmiyoruz. Sen bugün otuz T L'ye çikolata alıyorsun kardeşim. Ama bir doları hala otuz T L'ye alabiliyorsun. Lütfen bunu unutma. Bakın aslında şimdi anlatacağım konu üzerine videolar çektim zaten. İzleyenler vardır aranızda. Çekmeye de devam edeceğim. Dünya yeni bir soğuk savaşın içerisinde. Yani geliyor değil. Tam içerisindeyiz. Şimdilik soğuk savaş ama her an sıcak savaşa da dönebilir bu durum. Dün itibariyle, gerçi bunun mesajını The Economist dergi bir ay öncesinde vermişti. Ben de sizlerle birlikte incelemiş ve yayına taşımıştım. Dün itibariyle Almanya, Yunanistan, Fransa ve Polonya Avrupa'nın güvenliği için iki bin yirmi sekiz yılına kadar Ukrayna'ya tarihin en büyük silah sevkiyatı yapmaya hazırlandıklarını açıkladılar arkadaşlar. Ve Putin tekrar nükleer silah kullanma tehditini savurdu. Olmaz olmaz. Rusya sınır bölgelerine, özellikle Finlandiya'ya çok büyük sevkiyatlar yapmakta. Bunu uzaydan da inceleyebilirsiniz. Amerikan seçimleri yaklaşıyor. Bir anda çok farklı şeyler olabilir. Dünya yeni bir cephede, yeni bir savaşın içerisine girebilir. Umarım olmaz ama gerek Macron gerekse de Putin ateşi her gün benzinle harlamaya devam etmekteler. Bu durumda bugün altının düşüşleri, tekrarlıyorum, gelecek beş yıl için çok büyük avantajdır. Altın kaostan, salgından Savaştan ve belirsizlikten beslenir. Bugün aldığınız bir dolar, bir sterlin, bir euro, bir gram altın bu gibi durumların sonucunda sizleri herkesin birkaç adım önüne çıkartır gelecekte. Kulağınıza küpe olsun. Ama elbette ki bu durumların olumsuz yönleri de var. Olumsuz etkilenen bazı şeyler de var. O da riskli para piyasaları bildiğiniz üzere. Her zamanki gibi kripto paralar artarsa bilin ki arkasından <laughs> olumsuz şey çıkar. Savaş çıkabilir, salgın çıkabilir. Kripto paralar artarsa bilin ki ardından bir şey gelir. Salgın oldu zaten. Rusya savaşı çıktı. Biliyorsunuz yani. Yine bir şeyler olabilir. Zaten ben bunu gördüğüm için son videoda sizlere kripto paradan her zaman kar alın. Karınızı bırakmayın. Karınız cepte güzeldir. Kardan zarar ettim psikolojisi bu gibi piyasalarda olmaz. Etkilenmeyin bunlardan derken bunları kastediyordum. Bugün yaşanılabileceklere. Elbette kripto paradaki bu düşüşün altında belki bu sert söylemlerin de nedenleri olabilir ama asıl nedeni bu haftaki F E D toplantısı olacaktır. Biliyorsunuz ki Bitcoin yetmiş iki bin dolarlara kadar yükseldikten sonra altmış altı bin dolarlara kadar bir düzeltme gerçekleştirdi. Bu saatler itibariyle altmış sekiz bin dolarlarda seyretmekte. Bitcoin'in artmasından faydalanamayan altcoin'ler ise düşüşten fena şekilde etkilenmekteler. Hafta içi Amerika Birleşik Devletleri tarafından gelen gerek enflasyon verileri gerekse TÜFE ve iş gücü piyasası verileri istenilen seviyelerde değildi. Yani olumsuz idi. Bu olumsuz verilerden sonra gözler bu hafta Fed'e çevrildi. yirmi Mart'ta e, toplantısı var Fed'in. E, Powell'ın söylemleri bu piyasa üzerinde, kripto paraların piyasası üzerinde de etkili olacaktır. Gerçi bugünlerde fiyatlamanın ben belirli ölçüde yaşandığını düşünüyorum ama o gün yapılacak açıklamalarla birlikte anlık tepkiler gelebilir. Aslına bakılırsa şunu söylemeye çalışıyorum. Bitcoin artık bir menkul kıymet olduğu için, menkul değer taşıdığı için, E T F'ler ile borsada işlem gördüğü için artık Amerika Birleşik Devletleri ve Fed bu piyasada tamamıyla etkili, tamamıyla kendilerine bağlamış durumdalar. Hep diyorum yani bir yerde kazanç kazanç, win win büyük kazançlar varsa söylemler, yani Fed'den çıkacak söylemler, Powell'dan çıkacak söylemler artık bu piyasa üzerine doğrudan etkili olacaktır. Ve bence Fed e, faizleri sabit tutacak bu ayda. Her ne kadar birçok kişi erken faiz indirimi beklese de ben yaz sonunda bir faiz indirimi geleceğini düşünüyorum. iki bin yirmi dört yılı içerisinde iki faiz indirimi gelebilir diye tahminlerim var. Powell'ın söylemleri bence şahin olacaktır. Çünkü veriler dediğim gibi iyi gelmedi. Haliyle bu hafta kripto para piyasasında olanların çok dikkatli olması gerekiyor. Ani dalgalanmalar olabilir. Sert rüzgarlar esebilir. Ama bu kısa vadeli düşüşlerin, sert rüzgarların ben kalıcı olacağını düşünmüyorum. Toparlanma elbette gelecektir ve iki bin yirmi dört yılında kripto paralar kazandırmaya devam edecektir. Sadece bu hafta dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Seçim sonu Türkiye'de de artık beklenen kripto para düzenlemesi, yani regülasyonlar gelecek gibi bu yönde haberler çıkıyor. Okuyorum, bilginiz olsun. Detayları bir sonraki videoda veya gelecek videolarda anlatmaya devam edeceğim. Sevgiler, saygılar. Zannedersem değinmediğim bir konu kalmadı. Eğer değinmediğim bir konu kaldıysa lütfen kusura bakmayın. Elbette hisse senedi piyasalarına tekrar bakacağız, inceleyeceğiz. Fonları tekrar inceleyeceğiz. Kripto paraları tekrar ve tekrar bakacağız. Merak etmeyin. Ben buradayım. Sizlerden gelen soruları not etmekteyim. Bilesiniz. Hala videoya bir beğen atmadıysanız bir beğeninizi alırım. Teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.
Midas.